Bismillahirrahmanirrahim. 9. işaret. Sual. Hizbullah olan ehli hidayet. Hizbullah ne demek? Allah'ın askeri olan ehli hidayet. Başta enbiya ve onların başında Fahri Alem aleyhissalatu vesselam o kadar inayet ve rahmeti ilahiye ve imdadı sübhaniyeye mazhar oldukları halde neden çok defa hizbü şeytan olan ehli dalalete mağlup olmuşlar? Hem Hatemül Enbiya'nın güneş gibi parlak nübüvvet ve risaleti ve iksiri azam gibi tesirli icazı Kur'ani vasıtasıyla irşadı ve cazibe-i umumiye kainattan daha cazibedar hakaiki Kur'aniyenin komşuluğunda ve yakınında olan Medine münafıklarının dalalette ısrarları ve hidayete girmemeleri ne içindir ve hikmeti nedir? Evet, açık bir yer. Hizbullah olan ehli hidayet, başta enbiya, başta peygamberler ve onların başında Fahri Alem aleyhissalatu vesselam o kadar inayet ve rahmeti ilahiye ve imdadı sübhaniyeye mazhar oldukları halde neden çok defa hizb-i şeytan olan ehli dalalete mağlup olmuşlar? Ve Hatemül Enbiya'nın güneş gibi parlak nübüvveti ve risaleti ve iksir-i azam gibi tesirli icazı Kur'ani vasıtasıyla irşadı ve cazibe-i umumiye kainattan daha cazibedar hakaiki Kur'aniyenin komşuluğunda ve yakınında olan Medine münafıklarının dalalette ısrarları ve hidayete girmemeleri ne içindir ve hikmeti nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında yaşayan o Medine'deki münafıkların dalalette ısrar etmeleri ki karşılarında kim var? İcaz-ı Kur'ani vasıtasıyla irşad eden bir zat var ve cazibe-i umumiye kainattan, kainatın umum cazibesinden, o çekim kuvvetinden daha kuvvetli, daha çekici olan hakaiki Kur'aniyenin komşuluğunda olan ve yakınında Medine münafıklarının dalalette ısrarları ve hidayete girmemeleri ne içindir ve hikmeti nedir? El cevap, bu iki şık müthiş sualin halli için derince bir esas beyan etmek lazım gelir. Şöyle ki, şu kainat Halik-i Zülcelal'in hem cemali hem celali iki kısım esması bulunduğundan ve o cemali ve celali isimler hükümlerini ayrı ayrı cilvelerle göstermek iktiza ettiklerinden Halik-i Zülcelal kainatta ezdadı birbirine mezcedip, birbirine mukabil getirip ve birbirine mütecaviz ve müdafi bir vaziyet verip hikmetli ve menfaatler bir nevi mübareze suretine getirip ondan zıtları birbirinin hududuna geçirip ihtilafat ve tagayyurat meydana getirmekle kainatı kanunu tagayyur ve tahavvül ve düsturu terakki ve Tekamüle tabi kıldığı için o şecere-i hilkatin cami bir semeresi olan insan nevinde o kanunu mübarezeyi daha acip bir şekle getirip bütün terakkiyat-ı insaniyeye medar bir mücahede kapısını açıp Hizbullah'a karşı meydana çıkabilmek için Hizb-i Şeytan'a bazı cihazat vermiş. Evet, şu derin esası tekrar bakalım. Halik-i Zülcelal, Celal sahibi olan yaratıcı zat ne yapmış? Hem cemali hem celali iki kısım esması. Cemali esmaları var Cenab-ı Hakk'ın, bir de celali var. Mesela Kahhar var, Rahim var. Mesela işte nedir? Böyle celali olan mesela Cemal ismi de var, Celil ismi de var. Bu bütün esmalar nedir? Bir kısmı cemali esmalardır, bir kısmı celali esmalardır. İki kısım esmaları var. Şimdi bunlar ne olmuş? O cemali ve celali isimler hükümlerini ayrı ayrı cilvelerle göstermek iktiza ettiklerinden. Hey, o isimler ne yapacakmış? Hükümlerini ayrı ayrı cilvelerini göstermek gerektiğinden Halik-i Zülcelal kainatta ezdadı, kainatta zıtları birbirine mezcedip, birbirlerine karıştırıp, birbirine mukabil getirip, birbirine karşı karşıya getirip ve birbirine mütecaviz ve müdafi bir vaziyet verip hikmetli ve menfaatler bir nevi mübareze suretine getirip ondan zıtları birbirinin hududuna geçirip ihtilafat ve tagayyurat meydana getirmekle kainatı kanunu tagayyür ve tahavvül ve düsturu terakki ve tekamüle tabi kıldığı için o şecere-i hilketin cami bir semeresi olan insan evinde. Yani ne yapmış? Cenab-ı Hak zıtları birbirinin hududuna geçirmiş, ihtilafat ve tagayyurat meydanına getirmiş. Sonra kainatı, kanunu tagayyür, sürekli bir değişim var kainatta. Ve tahavvül, halden hale geçmek var. Ve düsturu terakki, bir terakki etmek var. Esmalar değil mi? Birbirleriyle o mevcut vaziyetinden, mezedilmesinden dolayı onlar ne yapmak istemiş? Hükümlerini icra etmek istemiş, göstermek istemiş. Bunların cilveleri ve bu noktada ne olmuş? İşte şu anki gördüğümüz kanunu tegayyür ve tahavvül ve düsturu terakki ve tekamüle tabi kıldığı için artık bir kemal. Buradan ne çıkıyor? Celal ve cemal ne oluyor? Kemale oluyor yani. Nasıl mesela? Hani demişler ya, lütfun da hoş, kahrın da hoş. Niye? Biri celali esmalardan kaynaklı geliyor, biri cemaliden geliyor. İkisini bir yapan ne oluyor? Kemale eriyor. Lütfu kahrun şeyun vahid bilmeyen çekti azap diyor.
Yani lütfun da kahrın da hoş diyor. Nedir bunlar? İşte kemale gelmiş insanlar böyle söyleyebiliyorlar. Celali ve cemali esmalar. Artık hadiselerin arkasına bakabilmeyi öğrenmiş, esbabın şeffaf bir perde olduğunu öğrenmiş, arkada icra edeni görmeye çalışmak için bir hayat geçirmiş ve kendi derecesine göre artık fark etmiş olan insanlar neye ulaşabiliyorlar? Celali ve cemali esmaların bir çark tabiri caizse mukabele etmesinden, birbirine geçmesinden, o cilvelerinin bir arada olmasından ne yapmış? Onları fark edebilme nispetinde kemale gelmiş yani bir insan. Kainatta o yüzden kanunu tegayyür, tahavvül, düsturu terakki, tekamüller var. Bunlara tabi kıldığı için şecere-i hilkatın cami bir semeresi olan insan nev'inde o kanunu mübarezeyi daha acip bir şekle getirip bütün terakkiyat-ı insaniyeye medar bir mücahede kapısını açıp Hizbullah'a karşı meydana çıkabilmek için Hizbü Şeytan'a bazı cihazat vermiş. İşte bu sırrı dakik içindir ki enbiyalar çok defa ehli dalalete karşı mağlup oluyor ve gayet zaaf ve acizde olan dalalet ehli manen gayet kuvvetli olan ehl hakka muvakkaten, bakın geçici olarak galip oluyorlar ve mukavemet ediyorlar. Bu acip mukavemetin sırrı hikmeti de şudur ki dalalete ve küfürde, dalalette ve küfürde hem adem ve terk var ki pek kolaydır, hareket istemez. Hem tahrip var ki çok sehildir ve asandır, çok kolaydır. Az bir hareket yeter. Hem tecavüz var ki, haddinden aşmak var ki az bir amel ile çoklarına zarar verip ihafe noktasında ve firavuniyet cihetinden onlara bir makam kazandırır. Yani nedir? Firavuniyet cephesinden, cihetinden ve ihafe korkutmak noktasından ne yapar? Onlara bir makam kazandırır. Hem akıbeti görmeyen ve hazır zevke müptela olan insandaki nebati ve hayvani kuvvelerin tatmini, telezzüzü, hürriyeti vardır ki akıl ve kalp gibi letaif-i insaniyeyi insaniyet kârane ve akıbet endişane olan vazifelerinden vazgeçiriyorlar. Ehl-i hidayet ve başta ehli nübüvvet ve başta Habibi Rabbül Alemin olan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın mesleki kutsisi hem vücudi, hem sübuti, hem tamir, hem hareket, hem hudutta istikamet, hem akıbeti düşünmek, hem ubudiyet, hem nefs-i emmarenin firavuniyetini, serbestliğini kırmak gibi esasat-ı mühimme bulunduğundandır ki Medine-i Münevvere'de bulunan o zamanın münafıkları o parlak güneşe karşı yarasa kuşu gibi gözlerini yumup o cazibe-i azimeye karşı şeytani bir kuvve-i dafiyaya kapılıp dalalette kalmışlar.
Eğer denilse Resul-i Ekrem aleyhissalâtü vesselâm madem Habibi Rabbül Alemin'dir, hem elindeki hak ve lisanındaki hakikattir ve ordusundaki askerlerin bir kısmı melaikedir ve bir avuç su ile bir orduyu sular ve 4 avuç buğday ve bir oğlan etiyle 1000 adamı doyuracak bir ziyafet verir ve küffar ordusunun gözlerine bir avuç toprak atmakla o bir avuç topraktan her küffarın gözüne bir avuç toprak girmesiyle onları kaçırır. Ve daha bunun gibi 1000 mucizat sahibi olan bir kumandanı Rabbani nasıl oluyor? Uhud'un nihayetinde ve Huneyn'in bidayetinde mağlup oluyor. Yani böyle mucizelere sahip olan bir zat nasıl oluyor ki o Uhud savaşının o sonunda ve Huneyn'in de baş kısmında ne oluyor? Mağlup oluyor. El cevap: Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam nev-i beşere mukteda ve imam ve rehber olarak gönderilmiştir. Kime gönderiliyor? Nev-i beşere, yani beşer nevine. Ta ki o nev-i insaniyi hayat-ı içtimaiye ve şahsiyedeki düsturları ondan öğrensin ve Hakim-i Zülkemal'in kavanini meşiyetine itaate alışsınlar ve desatir hikmetindeki o düsturlara tevfik hareket etsinler. Hareketlerini ona uygun getirsinler, muvafık getirsinler. Eğer Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam hayat-ı içtimaiye ve şahsiyesinde daima harikuladelere ve mucizelere istinat etseydi o vakit İmam-ı Mutlak ve Rehber-i Ekber olamazdı. Peygamber aleyhissalatü vesselam her işinde harikalar gösterseydi, her işinde mucizeler gösterseydi, beşerde böyle bir hususiyet olmadığı için ne yapamazdık? Ha o peygamberdir, ya o yapar, o tabi Rabbimiz onu destekliyor, evet o işte mucizeler var, o üstün bir hani şey noktasında evet bunlar hakikatsız değil. Var fakat bizde temsiliyet noktasında beşeriyet olduğu için o beşeriyetin noktazası olan neler olacak? Eksiklikler veyahut da işte arızalar, bazı şeyler gözükecektir. Aksi takdirde biz onun gibi nasıl olalım? Sünnet-i seniyye bize nasıl teklif edilsin? Biz nasıl Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a benzeyelim ki? Mucizemiz mi var? Kerametimiz mi var diye haksız şekvalar olabilirdi. İşte bu sır içindir ki yalnız davasını tasdik ettirmek için ara sıra indelhace münkirlerin inkarını kırmak için mucizeler gösterdi. Mucize kökünde aciz bırakan demektir. İnkar, münkirlerin inkarı, o inat damarı işin içine girdiği zaman bir şekilde aklı dinlemeyeceği noktada Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bazı mucizeler gösteriyor. Sair vakitlerde nasıl ki herkesten ziyade evamiri ilahiyeye itaat etmiştir.
Kur'an okumak, namaz kılmak, ibadetleri yapmak değil mi? Normal diğer vakitlerde herkesten ziyade evamir, yani ilahi emirlere herkesten fazla itaat etmiş. Öyle de hikmet-i Rabbani ile ve meşiyet-i Sübhaniye ile tesis edilen adetullah kavanininden, o adetullah kanunlarından herkesten ziyade müraat ve itaat ederdi. Düşmana karşı zırh giyerdi, sipere giriniz emrederdi. Yara alırdı, zahmet çekerdi. Ta tamamıyla hikmet-i ilahiye kanununa ve kainattaki şeriat-ı fıtriye-i kübraya müraat ve itaati göstersin. Lillahi Teala'l Fatiha.